İspanya La Liga'da Real Madrid Valencia'yı ağırlıyor kendi evinde. Kritik mücadelede şampiyonluk istiyor Real Madrid ve Barcelona'yı takibini sürdürüyor. İlk ataklar Valencia'dan. Rodrigo ile geliyor. Valencia top direkten döndü. Kaleci Thibaut Courtois arada müdahalesi var. Direkten dönüyor Valencia için şanssız an. Yine Valencia geliyor. Bir ara pasla Rodrigo ve top ağlarda gol. Ama offside. Rodrigo topu ağlara gönderdi ama offside. VAR'dan gol geri döndü. Maçta ikinci yarıda ise Eden Hazard bıraktı Karim Benzema'ya. Benzema vuruyor ve top ağlara gidiyor, gol. Benzema ile altmış birinci dakikada bir sıfır öne geçti Real Madrid. Sol kanattan ikinci yarıda Ferland Mendy harika geçti. Asensio. Marco Asensio ile iki sıfırı buluyor Real Madrid. Ferland Mendy, Daniel Wass'ı harika şekilde geçiyor. Real Madrid ikinci yarıda dengeyi buldu. Golleri de buluyor. Harikulade bir gol. Karim Benzema. iki yüz kırk üçüncü gole ulaşarak Real Madrid tarihinin en golcü beşinci ismi oluyor attığı bu üçüncü golle. Real Madrid Valencia'yı üç sıfırla yenerek Barcelona'yı takibini sürdürüyor.